Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Kubat'ı yakalamışlar sorgu odasında.
Süper. Bu sefer ben gidiyorum. Vay Kubat Efendi. Ne haber ya? Nerelerdesin oğlum sen sonunda teşrif ettin. E tabii kaç kaç nereye kadar değil mi?
Kaçmıyordum ben.
Kubat Kızıl, 27 yaşında.
Yok ya. Ne işin vardı otogarda? Böyle canım memleket havası mı almak istedi? Ne bakıyorsun lan? Anlatsana.
Ne anlatayım ya? Anlatacak bir şey yok.
Vallahi benim için güne en güzel başlamanın yolu ne biliyor musun? Bir kardeş katilini ve psikopat bir tetikçiyi eşek sudan gelinceye kadar dövmek. Ama burada şöyle bir mesele var. Ben bazen eşeği suya göndermeyi unutuyorum. O da gelmiyor. Şimdi böyle bir mistik bir hava oluşuyor burada. Yani sen dayak yerken aslında o suya hiç gitmemiş olan bir eşeği bekliyoruz burada. Çaktın.
Deli misin ya?
Deliyim birader, hem de en afillisinden. Şimdi anlatıyor musun paşa paşa? Fethi'yi niye vurdun? Yoksa sağ kuraja geliyor. Ya evet maalesef. Kardeşim bülbül gibi öttü. Murat'ı nasıl öldürdüğünü anlattı. Ama sen ondan da beceriksiz çıktın oğlum. Madem adamı vuruyorsun, adını niye söylüyorsun?
Geberecektim. Nasıl oldu anlamadım.
Ha şöyle ya. Tarık tuttu sizi değil mi? Mete'nin kızı kaçırıp tehdit edecektiniz.
Ne? Kim onlar ya?
Bana bak, geliyor.
Ben onları tanımam. Bir Fethi'yi biliyorum. Onu da gebertemedim işte.
Derdiniz neydi peki?
Bizim Murat'ı gömerken birileri geldi.
O neydi lan? Lan yoksa polise mi ihbar ettin beni ha?
Saçmalama, ne polisi, manyak mısın? Koy öyle.
O ne be?
Oha. İşe bak ya.
Lan atalarımız ne kadar doğru söylemiş.
Ne diyorsun ya?
Hani deli deliyi dakikada bulur derler ya.
Deli değil lan o.
Tamamdır.
Oha yani, çüş abi.
Olmaz lan bu böyle.
Ya saçmalama oğlum. Yapacak başka bir şeyimiz yok. Hadi hadi.
Kolaysa gel kendin yap.
Lan bunlar sabaha kadar kazamazlar o çukuru. Yakalanırlar iyi mi?
Yardım edelim o zaman. Sevaptır.
Sen dalga mı geçiyorsun lan benimle? He?
Ne dalgası ya? Acemiydiler bayağı. Hanım evladı yani.
Ulan bunca yıllık polisim. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Ne yani, yardım mı ettin şimdi sen adama?
Herhangi bir karşılığı olacaktı yani. Zaten bunlar bizi görünce öyle bir tırsılar ki. Görsen resmen altlarını s**lerdi.
Vay arkadaş ya. Yani olacak şey değil.
300 bin okeyleştik. Ama Fethi sözünde durmadı. Kıvırıp durdu.
Sen ne vurdun?
Ne yalan söyleyeyim. Aynen öyle oldu vallahi.
Fethi'nin yanındaki kimdi peki?
Hepsi Fethi'nin salaklığı.
O zaman sizin ne işiniz vardı ormanda?
Çok acayip. Anlatsam da inanmazsınız.
Merak etmeyin, ne anlatırsanız anlatın, beni şaşırtamazsınız.
Kız yanımda fenalaşıp kontrolünü kaybetti.
Siz de kıza tecavüz etmeye kalktınız.
Ya hayır, ne tecavüzü komiserim. Zaten çekip gitmişti. Ben evde tek başımaydım.
Sonra da spermlerinizi bütün koltuğa savurdunuz.
Sonra bir kadeh şişe alayım derken aşağı indiğimde Fethi'yle birlikte balkondalardı.
Ne yapıyorsun ya?
Bırak ya. Hepiniz aynısınız.
Ne oluyor ya?
Ne bileyim abi, salak salak hareketler yapıyor.
İyi misin?
Defol be manyak herif.
Ya bir sakin ol, gel elini yüzünü yıkayalım.
Defol.
Ya bu uçmuş abi, bu neyin kafası ya?
Sorma ya.
Dur. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Sonra da oldu olacak gömelim dediniz, öyle mi?
Kimseyi inandıramazdık ki.
Bir şey merak ediyorum. Düşer düşmez öldüğünü nasıl anladın?
Ne bileyim ben, ölmüştü işte. Lan oğlum ne yapacağız? Mahvolduk lan.
Abi çağıralım Korcan'ı, anlatalım her şeyi. En azından şahitlik falan eder.
Ya saçmalama, herif beni bitirmek için elinden gelen her şeyi yapıyor zaten. 2 dakikada mahveder bizi.
O zaman yapacak bir şey yok. Kaldıracağız bunu buradan. Git içeriden çöp poşeti falan getir kimse görmeden. Fırla.
Daha sonra etrafı toparladık. Battaniye sarıp götürdük.
Ormana gittiniz.
Tam nereye kazacağımızı düşünürken o herif dikildi karşımıza.
Bu böyle olmaz.
Ya oğlum saçmalama. Yapacak bir şeyimiz yok artık. Hadi hadi.
Kolaysa kendin yap lan.
Biz bunu başka bir yere mi gömsek ya?
Ya ver şunu ya.
Oo, kolay gelsin beyler. Güzel kızmış. İyi eğlendiniz mi bari?
Abi bildiğin gibi değil.
Nasıl değil lan? Öldürmüşsünüz kızı, gömüyorsunuz. Ben de görünce bir bakayım dedim, yardıma falan ihtiyacınız var mı diye. Tırsmayın lan. Size kalsa gömemezsiniz bu kızı. Yakalanırsınız, yazık olur gençliğinize.
Ne istiyorsun?
Ne verebilirsin?
Bak benim babam çok zengin. Ne istersen veririm. Miktarı söyle yeter.
Ha şöyle. Allah'tan kafanız elinizden daha çok çalışıyor. Hadi o zaman pamuk eller cebe.
Üstümüze ne kadar varsa verdik. Daha sonrasını ödemek için anlaştık.
Ama Fethi parayı vermedi.
Komiserim gerçekten biz itmedik. Kendisi atladı.
Maalesef bunu ispatlayacak hiçbir şey yok. Hele cesedi yok etmeye kalkıştığınızı düşünürsek.